Nasıl durumlar?
Pek iç açıcı değil bizim tarafta durumlar. Yani Asuman tutturdu gideceğim diyor işte. Sizde?
Abim dağıtmış bayağı. Sızdı kaldı.
Sorun ne sence peki? Gerçekten çocuk meselesi mi?
Vallahi bilmiyorum Seyran. Ama dedem yemekte bayağı sert yapmış onu. Ondan da etkilenmiş olabilir.
Asuman bana da anlattı bir şeyler. Yani bu son zamanlarda sanki dedenin tavırları bir sertleşti gibi ha?
Allah Allah. Neden acaba?
Allah Allah. Neden acaba? Evet.
Sadece benim yaptıklarımdan dolayı değil Seyran. Ailenin bütün yalanlarını ortaya döktün. Ondan olabilir mi acaba?
Ben ailenin bütün yalanlarını ortaya dökmedim Ferit. Haklı olduğum bir konuda hakkımı aradım sadece.
Benim de haklı olduğum konular var Seyran. Yok mu?
Ferit.
Bu daha ne kadar böyle devam edecek acaba?
Ne dedin sen? Anlamadım.
Bu diyorum. Daha ne kadar böyle devam edecek acaba?
Ne yapacaksın Ferit? Sen de sonunda dayanamayıp abin gibi böyle içip içip boşanıyorum diye bağıracak mısın?
Hayır Seyrancığım. Ben abim gibi yapmam. Önce boşanırım. Sonra gelir boşandım diye bağırırım.
Of ne oluyor ya? Ferit, kapıyı kapatır mısın ya?
Ah.
İçerisi buz gibi olmuş.
Sabah sabah bir hava alalım dedik. Ona bile laf.
Değil mi? Ne kadar anormal bir insanım. Bu saatte, bu havada kapıyı açmanı yadırgıyorum. Bendeki de laf işte. Allah Allah.
Üşüdün mü sen bakayım? Hı? Biz bu kalın yorganlarımızla ısıtamadık mı seni? Canım karım. Sen hiç korkma, bu sabah çok iyi uyandım.
Hmm.
Bir güzel ısıtırım ben seni şimdi. Kay bakayım biraz.
Ferit.
Kay kız. Kay kenara gel. Gel ya Seyran.
Ya Ferit ya.
Seyran.
Aa!
Seyran hem bak enerji fazlam da var. Spora da gitmiyorum bayağıdır.
Bu enerji fazlanı git işinde at Ferit, tamam mı?
Sen hep böyle devam et. Okey? Hiç akıllanma, tamam mı? Madalya takacaklar sana çünkü.
İnşallah takarlar.
Pembiş. Buyurun Latif Efendim.
Ağam işe gitmeden önce Seyran Hanım'la bir konuşmak ister.
Allah Allah. Neden acaba?
Ben de bilmiyorum.
Tamam Latif Bey, geliyorum.
Dedem neden sabahın köründe seninle konuşmak istesin ki? Hani dünkü olaydan ötürü desem seninle ne alakası var?
Nereden bileyim Ferit? Ben de üzerimi değiştirip ineceğim işte aşağı.
Bak Pembiş, beni şikayet edersen ben de seni şikayet ederim ona göre. Duydun beni? Alo!